Sebep sonucun son bölümünde bir meseleyi konuşacağız. Estetik ameliyatlar konusu. Estetik ameliyatlar yaygınlaşmış durumda. Yaş da çok düştü artık. Küçücük çocuklar estetik ameliyat oluyorlar. Estetik ameliyat iyi mi kötü mü, ön yargılarımız var mı? Bunları konuşacağız. Biraz sonra bir uzman konuğumuz olacak, psikologumuz. Aynı zamanda uzman bir estetik uzmanımız, doktorumuz, hekimimiz de bizimle olacak. Bu mevzuyu derinlemesine konuşacağız ama önce sokağa çıktık ve Hande, arkadaşımız Hande vatandaşın estetik konusundaki fikirlerini aldı.
Eskiden estetik operasyonları yaptırmak biraz ulaşılmazdı. Şimdi ise botoks, dolgu gibi işlemleri yaptırmayan neredeyse yok. Hatta bu işlemleri yaptırmanın yaşı da 16'ya kadar düştü. Ben beğeniyorum.
Her şeyin doğalı güzel.
Kusursuz güzellik mi olmalı?
Yok ya,
Aynen ablacığım.
Nasıl olmalı?
Kusursuz olmalı.
Sen kusursuz musun?
Hayır.
İster misin yaptırmak?
Evet.
Kaç yaşındasın şu an?
13.
Ne zaman yaptırırsın?
16'da yaptırabilirsem 16'da ama 18 sanırım.
Hayır, eğer kadın kendini güzel hissetmek ve moralini yükseltmek istiyorsa neden olmasın?
Sizde var mı herhangi bir şey?
Maalesef yok.
Sen yaptırır mıydın?
Hayır, asla. Çünkü benim zaten güzelliğim var.
Sahte geliyor. Doğal gelmiyor fazla.
Sosyal medya estetiğe yön vermede adeta öncü. Küçük kalkık burunlar, çekik gözler, keskin yüz hatları. Artık popüler olanlar bunlar.
Hı hı, beğeniyorum tabii ki hanımefendi. Yok, düşünüyorum da.
Ne için peki? Daha genç görünmek için mi?
Yok, gençim zaten.
Çene dolgusu.
Nasıl oluyor çene dolgusu?
Daha keskindir hani yandan o. 14 yaşındayım. Yani 18 yaşından sonra düşünürüm herhalde.
Çok doğru bulmuyorum açıkçası yani. Neyse odur.
Çok fazla yaptıranlar peki?
Ona karşıyım.
Göz kapağı ameliyatı.
Nasıl oluyor?
Vallahi daha yarın olacağım, bilmiyorum.
Düşük diye mi?
Evet.
Daha iyi mi hissediyorsunuz?
Tabii ki.
Daha genç mi?
Göz kapağı ameliyatı bir 5 yaş garanti.
Bir iki şey seans yaptırır yani.
Tefek bir iki kırışıklık.
Tabii yani.
Sizde hiç var mı?
Vallahi ben 73 yaşındayım, bomba gibi. <laughs>
Hepimizin meselesini masaya yatıracağız. Profesör Doktor Ebru Şalcıoğlu bizimle. Klinik psikolog stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de klinik stüdyo diye bir dal mı var diye soracaktım. Operatör Doktor Fikret Çelik bizimle, plastik cerrahi uzmanı. Hoş geldiniz efendim siz de. Şimdi bu konuyu konuşacağız Ebru Hanım. Bu işin iki boyutu var elbette. Bunun psikolojisini de konuşmak istiyoruz. Önce kiminle başlayalım? Estetik cerrah Sizinle başlayalım.
Arz edersiniz.
Seyircilerimiz de vatandaşlar da diyorlar ki ihtiyaç duyulan bir şey artık. Estetik cerrahi çok yakınlaşmış. Bu işin psikolojik boyutunu nasıl görüyorsunuz? Kişinin kendini tatmin etmesiyle alakalı bir süreç mi yoksa başkaları için yapılan bir şey mi sizce?
Estetik cerrahi büyük ölçüde kişinin aslında kendisini tatmin etmek için yaptığı bir şey. Tam tersi düşünülse de sanki biz kadınlar erkekleri etkilemek ya da erkekler kadınları etkilemek için yapıyor gibi düşünülse de aslında kendimizle ilgili bir şey. Çünkü beden algımız bizim hayatla ilgili mutluluğumuzu belirleyen önemli faktörlerden biri.
Hı hı.
Beden algımız derken şu anda bedenimiz nasıl görünüyor, İdeal olarak nasıl görünmesini isteriz ve başkalarının bizim bedenimizi nasıl gördüğünü algıladığımız.
Gördüm.
Eğer bizim kendi bedenimizle algılı gerçeklikle istediğimiz beden arasında bir uçurum varsa o zaman memnuniyetsizliğimiz artıyor ve bu da bizi mutsuz ediyor. Dolayısıyla biz bunu kapatmaya çalışıyoruz ve estetik cerrahi bu konuda bize yardımcı oluyor.
Evet, bir psikolog gözüyle insan kendini tatmin etmek için bunu yapıyor diyorsunuz. Peki bu ameliyatları gerçekleştiren uzmana soralım, estetik cerrahımıza. Siz ne gözlemliyorsunuz?
Yani bunun tabii çok yönü var bunun.
Hı hı.
Yani kendisi için de yapıyor, toplum için de yapıyor. Pek çok sebepten dolayı bunu yapıyor olabilir.
Ama o algılarımızı, güzellik algılarımızı kendimiz karar vererek mi gidiyoruz? Yoksa son dönemde yaptığınız şeylerde herkes bir şeye mi benzemek istiyor? Yani normalde bir estetik operasyon geçirecekse insan herkesin farklı farklı çıkması gerekir ortaya, değil mi? Herkesin beğenileri olsa.
Tabii.
Ama bir standart çıkıyor sanki hocam. Ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle, ben de aslında sizin gibi düşünüyorum. Yani iyi operasyonun aslında yokmuş gibi durması benim için çok önemli. Yani ben mesleğe böyle bakıyorum ama maalesef şimdi güzellik o kadar çok belli kriterleri büründü ki dediğiniz gibi herkes birbirine benziyor.
Odur ama değil mi? Kriter yokmuş gibi. Hı hı.
Fakat bu bir süre sonra çok güzellik olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla bence herkes kendinin bir rol modeli olabilir.
Hı hı.
Herkes kendinin formda hali olabilir. Ben şahsen hani nasıl mimaride böyle şeyler var, minimalist yaklaşımlar var. Ben de kendi mesleğime böyle bakıyorum. Yani herkesten kendinin en iyi halini yaratmaya çalışmak lazım.
Mümkün olduğunca
Yoksa öbür türlü zaten yani bugün Pinterest'te de girdiğinizde hani bir model gördüğünüzde hepsi birbirine benzediği için bir çırpıda geçiyorsunuz. Eskiden mesela 20 yıl önce böyle bir şey olmaz yani. Bugün gördüğünüz tiplerden bir tanesini görseydiniz çok güzel algılayabilirdiniz ama herkes birbirine benzediği zaman o zaman güzel olmaktan, güzel algılanmaktan uzak bir şey oluyor.
herkes her şey olmayacaktı. Bu iş neticede berberlerde, kuaförlerde olurdu değil mi?
Olmaması lazım.
Gidip bir şey gösterirsiniz, buna benzemek istiyorum falan diye.
Tabii. Ama sosyal medyanın tabii çok ciddi bir etkisi var artık.
Var.
Sosyal medya yaygınlaştıkça bizim selfie çekme, onları yayınlama şeyimiz arttı. Yani dünyanın yıllar içerisinde hiçbir zaman bu kadar insan kendi fotoğrafını görmemiştir.
Hı hı.
Hani bundan herhalde 10-15 yıl önceye dönüp baksanız biz kendi fotoğraflarımızı nerede görürdük? İşte albümleri açıp görürdük.
Tabii.
Şimdi ise her dakika çeşitli sosyal medya platformlarında kendi fotoğraflarımızı görüyoruz. Hem kendi çektiğimiz şekliyle hem başkalarının çektiği şekliyle ve biz kendi fotoğraflarımızla aslında bir etkileşime giriyoruz çevremizde insanlarla.
Hı hı.
Ve onların da fotoğraflarına çok fazla maruz kalıyoruz. Ve bu maruz kaldığımız fotoğraflar da bize ideal bir güzellik algısı empoze ediyor ve biz kendimizi onunla karşılaştırıyoruz ve onunla karşılaştırdığımızda ona benzemeye çalışıyoruz. Bu noktada tabii kullanılan bir dolu filtreler var,
Tabii ki.
programlar var. Yani kendinizi olduğunuzdan farklı göstermeye çalıştınız ve biliyorum ki küçük yaştan itibaren artık yaş 12-13'e indi. Gidip estetik cerraha ben hani buna benzemek istiyorum diyorlar.
Size de soracağım. Röportajda vardı hocam. 13 yaşında, 14 yaşında bir kız. Diyor ki 2-3 senem var hani olacağım 16 diye. Hakikaten yaş bu kadar düşmüş durumda mı ek olarak hocam?
Şimdi o kadar aşağılara çok düşmedi ama şimdi tabii bu işlerin hem başarılı sonuçlanması hem de gerçekten geçmiştekinden daha farklı boyutlarda ele alınıyor olması insanları çok erken yaşta buna sürükleyebiliyor. Fakat 13 yaşta çok erken tabii böyle bir şey söz konusu değil ama yani 17-18 yaşında artık herkes bir şekilde en azından bilinçaltında çok ciddi bir takıntısı, bağımlılığı varsa bunu da çözmek gerektiğine de inanıyorum açıkçası.
O çok erken. Yapılabiliyormuş diyor bir de değil mi hocam? Eskiden hani eski mesela düşünüyorum eski nesilde çok hani bu imkanlar sınırlıydı. Şimdi yapılabiliyorsa madem gideyim yaptırayım burnumu da diye düşünebilir.
Ya hem öyle şimdi tabii tek her şeyde olduğu gibi yani mesela atıyorum çok basit bir cep telefonundaki gelişme neyse plastik cerrahide ya da bütün teknolojik alanlarda aynı şekilde hızlı bir gelişme oluyor. Yani bundan bir 15-20 sene önce diyelim bir dikiş atması, açılması falan gibi şeyler çok rutinken şu anda öyle bir şey söz konusu bile değil. Başarı arttıkça insanlar da bunu çok kısa sürede çok pratik bir şekilde gündeme geldiğini görünce bu sefer iştahlanıyor yani.
Mümkün oldukça da. Buradan bu arada şunu söyleyelim.
Çok kısa sürede
Yani burada bir şeytanı falan da konuşmuyoruz. Herkes istediğini yapabilir, kendisini nasıl rahat hissediyorsa bizi hiç ilgilendirmiyor.
gayet tabii.
Biz anlamaya çalışıyoruz sadece bu meselenin ne olduğunu. Siz şimdi ne düşünürsünüz? Bir özgüven eksikliği olarak mı görürsünüz yoksa doğal bir ihtiyaç olarak mı görüyorsunuz bunu?
İkiye ayırmak lazım. Doğal bir ihtiyaç da olabilir tabii ki. Çünkü bir takım defektlerle de kişi
Ha, tıbbi şeyler tabii ki.
Gayet tabii ki.
dünyaya gelebiliyor ve ne bileyim kazalar geçirebiliyor. Bir takım bedende problemler olabiliyor ve bu bir estetik algıyı bozuyor. Ve bunun da kişiye bir dönütü oluyor. Çünkü maalesef biliyoruz ki sosyal psikoloji araştırmalarından güzel olarak kabul edilen insanlar daha akıllı, daha dürüst, daha çalışkan, daha iyi özelliklerle ilişkilendiriliyorlar. Bir problem olduğunda, bir önünde bir yüzünde bir şey, bir çizik, bir iz, bir şey olduğunda ya da bir anomali olduğunda evet, yani hemen kötü özelliklerle ilişkilendiriliyor.
Zaten façası bozuktu diyorlar. Tipi bozuk diyorlar.
Dolayısıyla güzel olmanın bir takım sağladığı sosyal avantajlar da var ve dolayısıyla insanlar tabii ki bunları arzu ediyorlar, istiyorlar. Son derece doğal. Dolayısıyla doğal bir ihtiyaç bir yandan ama bir yandan da fazlasını da isteyenler var tabii ki. Hani norm kabul edilen o sosyal medyada empoze edilen güzellik anlayışıyla kendisini uyumsuz gördüğünde ya da kendisini filtrelediği, o değiştirdiği, revize ettiği haliyle daha çok beğendiğinde memnuniyetsizlik artmaya başlıyor. O zaman da bu bir takıntı haline geliyor.
Hı hı.
Yani kendisinin en iyi versiyonunu istiyor ama o en iyi versiyonu büyük ihtimalle zaten kendisi olması gerektiği gibi.
Dolayısıyla orada biraz takıntı haline geldiğinde problem ortaya çıkmaya başlıyor. O bir bağımlılık da haline gelebilir. Çünkü bir şey yaptırdığınızda, ondan memnun kaldığınızda, onunla fotoğraf koyduğunuzda ve onlar beğeni aldıkça siz daha fazlasını da yapmak isteyeceksiniz.
Devam edeyim diyorsunuz.
Biliyorsunuz bazı çok çok fazla sayıda estetik ameliyat geçirip çok çirkinleşen insanlar da var.
Bağımlılık mıdır hocam?